Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlere balık burçları için Aralık ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Evet canlarım, balık burçları. E, göz aydınlığınız var. Yani sevineceksiniz arkadaşlar. Birkaç tane sevinç alacaksınız bu ay içerisinde. Ama gözyaşı da döktüğünüz konularınız var. Ee, bu içinizde oluyor yani içten içe üzüldüğünüz, e, dile getiremediğiniz sıkıntılarınız da var. Bu kendi iç e, dünyanızda oluyor arkadaşlar ama dışarıya yansıttığınız böyle duygusallık, e, iyi niyet. Fakat iç dünyanızda kendinize savaşıyorsunuz bazı şeylerden dolayı. Beklentileriniz var. Bu beklentileriniz olumlu. Fakat arkadaşlar e, gönül anlamında, kalp anlamında beklediğiniz de haberler var. Hani barışma isteği ya da e, belirsizlik, e, ne olacağını bilememek, önünüzü görememek gibi durumlarla alakalı bu Aralık ayında sorulara cevap bulacaksınız. E, yeni tanışma var sanki. Birisiyle yeni tanışmışsınız. Bu kişiyle ilerleyebilirsiniz. Size iyi gelebilir. Fakat arkadaşlar çok incelediğinizi, ön yargılı olduğunuzu görüyorum. Ee, bu kişide baskın karakter, biraz zıtlaşabilirsiniz başlarda. Sonrasında daha iyi olacak gibisiniz yeni tanışmalarda. Ya da dikkat edin. Hani bu insan çok sıkıntıya gelemiyor gibi. Ee, biraz bu süreç bundan dolayı uzayabilir. Evet canlarım, maddi konularda gerçekten kazancınızın artacağı, elinize ufak ufak paralarınızın da ayrıyetten geçeceğini görüyorum. E, samimiyet göreceksiniz arkadaşlarınızdan. E, ve e, arkadaşlar bir araya geleceksiniz. Yani çok bir araya geleceğiniz bir süreçte olacaksınız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla. Böyle bir araya geleceksiniz. Sıkça yani bir araya gelmek için sebepler, koşullar olacakmış. E, dua ediyorsunuz. Bu duanızın önü çok açık. Yani bu dönemde neye dua ederseniz, neye istekliyseniz bunların olacağını kesinlikle söyleyebilirim. E, maddi konularda çok zorlandınız. E, son dönemlerde daha fazla böyle giderleriniz arttı. Bunları biliyorum. E, elinize geçecek bir paralar da gecikti. Alacağınızı mesela alamadınız. Biraz stresli olduğunuzu görüyorum ama arkadaşlar çok kısmetlisiniz bu ay. Yani ben sizin para konularında ödemeniz varsa bunları halletmiş olacağınızı görüyorum. Özellikle Aralık ayının ikinci haftası kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Ve böyle ertelediğiniz konularla e, konuları gündeme getireceksiniz. Tamamlamak isteyeceksiniz yapamadıklarınızı, ertelediklerinizi. E, ve böyle yakınlarınızla görüşemiyorsanız son zamanlarda işten, güçten dolayı birkaç fırsat geçecek elinize. Yani bir şeyler sebep olacak. Yani üst üste görüşmeler yapacaksınız bu dönemlerde. Hayırlı da bir durum var. Hayırlı. Yani ne desem, e, birisinin sözlenmesi, ya bu kendi hanenizde ya yakın çevrenizde, akraba çevrenizde bu gibi durumlar olabilir. Hayırlı da olacak arkadaşlar. İyi de görüyorum ben bu durumu. Fakat bir insan var, geçmişe doğru özlem duyuyor. Bu görüşmediğiniz bir eşiniz olabilir. Ya da ayrıldığınız aklınızdaki kişi olabilir. Hani e, kopmuşsunuz yani. Belki ayrılmadınız eşinizle ama koptunuz diyelim. Bunu düşünün böyle. Ya da e, evli değildiniz, aklınızdaki kişiyle koptunuz. Bir kişi özlem duyuyor. Geçmişe doğru bakmış, sizinle alakalı da merakı var. Acaba diyor yani. Unuttu mu beni? Ya da e, ne oldu diyor yani. Ufak tefek hataları olmuş arkadaşlar bu insanın ve siz bunu biliyorsunuz. Yani bunu toparlayabilir miyim diye de pişmanlık enerjisinde bir şeyleri düzeltmek isteyebilir. Nankörlük yapmış yani arkadaşlar. Ya da sizi çok büyük kırmış bu insan. Bunun farkında ve geçmişe bakıyor, size bakıyor ne yapıyorsunuz diye. Evet. Arkadaşlar bir kuş belirmiş burada. Bu kuş böyle o kadar e, güzel ki kanatlarını açmış. Sizin sevineceğiniz bir haber getirecek size. Bu haberi bekliyorsunuz. Belki bir davayla alakalı ya da çoktan beri beklediğiniz bir haberle alakalı. Yani bir bekleyiş var burada. Bu bekleyişinizle alakalı sevineceksiniz. Mesafeli bir yol çıkmış. Ya sevdiğiniz insan yol mesafesinde, yani aranızda yol mesafesi var ya da e, bu yola gitme isteğiniz var. Eğer ki burayla alakalı da bir başvurunuz varsa, e, belki bir evrak sorununuz var, yurt dışı olabilir, e, bir şey bekliyor olabilirsiniz, kağıt ya da vize arkadaşlar, artık neyse bu konularla alakalı sevineceksiniz. Yani bir haberler alacaksınız, olumlu, umudunuz artacak yani neyse artık. E, yüzünüzde tebessüm işaretleri çok var. Kararsız kaldığınız konularda bir kararlar verip daha böyle kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kafanız karışık çünkü. İnsan e, karar veremeyince de mutsuz olabilir arkadaşlar. Hani böyle önünü göremeyince, ne yapmak istediğini bilemeyince e, biraz böyle Huzursuz olabiliriz. Böyle bir huzursuzluklarınız var bazılarınızın. Ama ben burada gerçekten e, kendinizle alakalı olumlu durumlar bu ay içerisinde olacak görünüyor. Şu anki anlık enerjilerde sıkıntılısınız. Hani e, sitem edenleriniz var. Sakın etmeyin. Her şey çok güzel olacak arkadaşlar. E, yani olumsuz sakın düşünceler yapmayın. Belki iş başvurusu yaptınız, olumlu cevaplar almadınız. E, sakın pes etmeyin, devam edin, olacak yani. Ben e, rızkınızın arttığını, gerçekten kazancınızın bol olacağını görüyorum. E, size birisi arkasını dönmüş, birisinin kalbini kırmış olabilirsiniz. Geçmişle alakalı bir durum ama bu durum e, istediğiniz gibi olmamış. Gönlünü alamamışsınız ya da aranızda kalp kırgınlıkları var. Bu durumla alakalı biraz gel git yapıyor olabilirsiniz kafanızda ama e, önünüze bakın arkadaşlar. Büyük kalp kırgınlıkları, çoktan beri görüşmediğiniz ya da düzeltemediğiniz bir durum varsa belki hayırlı bu durum. Yani demek ki olmuyorsa bunda bir hayır vardır deyin. Olur mu canlarım? Olmayan bir şeyleri çok üstelemeyin. Olmuyorsa olmuyordur. Bunda da bir hayır vardır. Evet, e, hasta olan birisine yardım edeceksiniz. Maddi ya da manevi yönde yardım edeceğinizi görüyorum. Bu kişi de iyiye gidecek. Ama birkaç tane rahatsızlığı var ve sağlık sorunlarını üst üste yaşıyor. Ne konuda dikkat etmesi gerekiyorsa sade dikkatli olması gerekiyor. Yani sağlığını biliyordur arkadaşlar. Bir insan e, neye dikkat etmesi gerektiğini de biliyordur. Onlara etmediği sürece de devamlı tekrarlanıyor bu durum, sanki üsteleniyor gibi. Daha iyiye gidecek. Sizin de e, hanenizin içinde ya soğuk algınlığı ya üşütme gibi sağlık sorunları yaşandığını görüyorum. Eklem ağrıları, romatizma, baş ağrıları çekenleriniz var. E, bu konularda kendinizi e, sıcak tutmanız gerekiyor. Artık ne kadar tutabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazılarınız çalışıyor. Ne kadar dikkat etseniz de maalesef e, kaçınılmaz durumlar var. Soğuk algınlığı, üşütme gibi. Siz önleminizi alın. Artık gerisi e, ne diyelim arkadaşlar? Önlem alın yani, biraz dikkatli olmanızda fayda var. Bel ağrısı çekenler de var. Bel, belli sırt ağrısı gibi. Bunu çok yaşıyorsanız mesela gidin gözükün arkadaşlar. Ertelemeyin. Ertelediğiniz her konuda iş büyür, yani sağlık sorunu büyür. Bak, toplu bir para elinize geçecek ama bu para e, sizi çok e, zordayken kurtaracak. Yani sıkıntılı bir süreçte elinize geçecek demek ki, ama bu para sizi çok rahatlatacak. Ayrıyetten dışarıda da alacağınız bir rızkınız var. Bu biraz meblası az ama hanenize gelecek. Bu paraya da sevineceksiniz. Kısmet çok var yani bu ay içerisinde. Deve böyle ayaklanmış. Deve var, üstünde yükü var, ayaklanmış. Bir şeyin vakti zamanı gelmiş.
E, bir yer mi yaptırmak istiyorsunuz ya da yapılıyor mu? Bunlarla alakalı sevineceksiniz. Hızlı gelişmeler var. Ve ayrıyetten canlarım niyetinizde e, olan bir şeyinizi değiştirmek mi istiyorsunuz? Bu her şey olabilir. Araba, ev, e, bir eşya değişimi bile olabilir. E, neyi değiştirmek istiyorsanız bu dönemde yapacaksınız. Ya da neye niyetiniz varsa girişeceksiniz. Yarım kaldınız, işleri tamamlayacaksınız. Çünkü burada erteledikçe olaylar büyüyor gibi ya da e, alacağınız zamlanıyor ya da bir şeyler düşünüyorsunuz. Yani e, bunun değişmeyeceğini, ben bir yerden başlamalıyım diye düşünce yapanlarınız var. Düşmanınız var. Bu düşmanınız böyle gizli. Yani kimseye güvenmeyin. İş konularında, iş yaptığınız kişilerle çok güzel gelişmeler olacak ama hep böyle temkinli olun arkadaşlar. Dikkatli, gözü açık olun. Yani e, etrafa karşı gözü açık olduğunuz sürece kimse size bir zarar veremez. Çok güçlü karakterlersiniz. Sadece karşınızda baskın e, karakterler var. Dediğim dedik karakterler var. Bu yakın çevrenizde olabilir, arkadaşlarınızda olabilir. Bir kişiye enerjiniz çok düşüyor, arkadaşınızdan birisi gibi. Bu kişi enerjiniz düşmenizin nedeni çok bilmiş olması ya da size böyle üstünlük taslaması. E, ufak tefek sorunlarınız öncesinde de olmuş ama siz bunu ya önemsemediniz ya böyle e, dikkat etmediniz. Bu kişi arttırıyor yani davranışlarını, bu e, sizi kırdığı konuları. Siz de buna e, tepki vereceksiniz ya da artık bu şekilde davranmasına izin vermeyeceksiniz. Bir şeyler var. Canlarım kısa kısa yollarınız çok var ve yeni e, girişkenliğiniz olacak bir şeylere. İş konularında çok böyle girişken olacaksınız. Yeni yeni fikirleriniz var. Bunları uygulayacaksınız. Yeter ki pes etmeyin. Yapın arkadaşlar. Önünüz çok açık. Şansınız çok açık. Yani yarım kalmayın. Pes etmeyin. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.